3 Ocak 2024 Çarşamba. Bugün enflasyon rakamları belli oldu. Gördüğünüz gibi. Yıllık bazda enflasyon 64,77 oldu. Bu hesaba göre, bu enflasyon hesabına göre en düşük emekli maaşımız buna göre hesapladığımızda 10.318 lira olacak. Ancak bunlar bu hesaba göre, yarın Sayın Cumhurbaşkanı farklı bir şey de söyleyebilir ilerleyen günlerde, yarın dediğim. SSK ve Bağkur emeklisi bu enflasyon rakamlarına göre 37.57 maaşlarının üzerine hesaplayacaklar. Yine memur ve memur emeklisi, yani memur çalışan ve memur emeklisi de %49,25. Yine bu yıllık enflasyon hesabına göre şu rakamda fazla bir değişiklik olmayacağını zannediyorum. Ancak şu 37,57'ye bir 11-12'lik, %10, 11-12'lik eşitleme yapılabilir diye düşünüyorum. Şimdilik bu şekilde haberler enflasyona göre hesapladık. Yani yarın Sayın Cumhurbaşkanı ne der bilemeyiz. İlerleyen günlerde yine haberlere devam edeceğiz. Teşekkür ederiz. İyi günler.